Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne deniyoruz?
Merhabalar.
Nere akımı deniyoruz. <laughs> Ama biz <laughs> Nero'yu bayağı bir yedik.
Yarısını yedik ailece.
Çünkü Mila hasta, bronşit. Birazcık hasta.
Geçmiş olsun yorumlarda yazın.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Biz birazcık az aldık. Çok yiyemeyiz. İlk öncelikle arkadaşlar ne yapacağız? Biz bunu kıracağız. Şimdi şöyle koyacağız. Birazcık daha uzun şöyle salayım.
Aa. Bomba patlayacak.
Kıramıyorum. <laughs> Kıramıyorum.
Ben biliyorum nasıl kıracağımızı.
Nasıl aşkım, kır sen. Oo, Mila'ya bakın artık. Mila paket patlayacak. <laughs> Dikkatli ol. Şöyle koyalım. Şimdi burada devamlı bununla devam edeceğiz. Tamam yeter.
Arkadaşlar deprem. Allah korusun.
Olabilir. Kamerayı şey yapsana. Bize doğru. Toz haline gelsin biraz. Bu tarzında pütür pütür gelir. Ay antibiyotik gibi. Mila ne kadar dikleştirdi. Şöyle.
Hayır şey değil.
Sen hiç izlemedin mi Nero akımını? Bilmiyor bu arada.
Ne oldu?
<laughs>
<gasps> Oradan da keriz. Oradan da keriz.
Mantıklı.
Mantıklı.
Şuraya kırmamız lazım.
Bir tane bile gelmedi.
Nice. Beğendim yani.
Şimdi bunun hepsini açıyorum dondurma.
Şimdi ne yapacağız <laughs> biliyor musun?
Ne?
Şunu şuradan kıvıracağız. Sadece şuradan. Tut bunu böyle. Şöyle.
Bunu mu?
Evet tut.
He, onun ne kadar mantıklı kız. Niye onu bağlıyorsun?
Bağlayacağım. Canım istedi. Bu uzun video da olabilir.
Niye?
Fikrim yok. Millet düzgünce kırıyor. Şey yapıyor. Biz ne yaptık? Biz üstünü patlattık. Benim kalbimde çok var acılar, rastladılar, var sevişimler.
Tamam.
Benim ortamda kızlar hep tiki, üstüm orta, yanmıştı tipi.
Tamam.
Ah bebeğim uyandığın gibi, biraz tipin dağılmış gibi.
Kabartma tozu gibi.
Korktuğum şey başıma geldi ya.
Ne oldu? Tam kırılmamış değil mi?
Üst tarafı neyle bantlayıcı şey yapacağız?
Neyi?
Üst tarafı. Tut bunu bir.
Nasıl yani?
Belki şöyle dursun. Üst tarafı nasıl kapatacağız?
Hı?
Üst tarafı nasıl kapatacağız diyorum.
Elimizle.
Çok akıllı. Hı.
Bunu donduracağız mı yoksa?
Benim
Dondurmayacakmışız arkadaşlar.
Aynen aynen kanka aynen.
Doldurmayacağız ya.
Hı. <laughs>
Ne kinetik kum gibi.
Kupkuru, kupkuru.
Akıtıyor. Neyse.
Soğukluk var.
Hadi birazcık daha süt ekle.
Islaklık yok. Biz ne yapalım biliyor musun bence? Bu akımı yapmayak. Bunu böyle direkt yiyelim. Tabağa koyup.
Hayır. Yok ya.
Güzel olur.
Böyle yemem ben.
Biraz sabah biz babaannemde mi olacağız?
Çubuk mu vardı?
Arkadaşlar biz bu akımı farklı dinleyeceğiz.
Evet. Yiyeceğiz.
Bunu böyle direkt yiyeceğiz. Yiyelim mi böyle?
İlk önce ben yiyeyim.
Ye.
Yok sen ye. Sen ben isteyeyim.
Şöyle yapalım.
Bir tane süt koydum.
Normalde ne yapacaktık biliyor musun? Böyle bunu böyle kapatıp donduracaktık. Sabah kalkınca da bunu yiyecektik. Biz böyle yapmayacağız. Biz Nero süt yeme akımı yapacağız. Şimdi sen tabak getirdim. Onu sen ye.
Ben yiyorum, bu benimki.
O senin zaten. Biz farklı yapacağız arkadaşlar. Sen konuş biraz.
Evet arkadaşlar.
Bu Mila için de iyi olacak. Çünkü Mila hasta, bronşit dediğim gibi. O yüzden.
Bir dakika.
Ne? Ya duydum hepsini.
Ya.
Bana şimdi videoyu durdurduğumda diyecek ki abla bilmiyormuş gibi yap.
Hayır.
Bilmiyormuş gibi yap diyecek.
Zaten bilmiyorum.
Sıvı direkt süt yiyeceğiz.
<laughs> Başlıyoruz.
Hazırsak döküyorum. Alright, come on.
Süt geliyor. <laughs> Oha Nesquik gibi.
Şeye benziyor biraz. <laughs>
Ben ishal olduğumda ben.
Tuvalet. Mila ishal olduğunda tuvalet. Tıkandı. Gitmiyor.
9 olmuş.
Alright, come on. Aa, sen onu mu bandırdın?
Hı hı.
Ah. Kaşık getirdim ben. Bekle. Çorbamız.
İyi.
Başlayalım hadi, bismillahirrahmanirrahim. Dene, ye.
Ne oldu?
Çok güzel.
Birazcık da süt ekleseydim.
Hı hı. Evet. Tam da ekliyordum he. Karıştırma dur. Karıştırma karıştırma.
Bekle, bir şey dinliyoruz şu an.
Tabak süt de doldu.
İçeceğiz bunu sonunda. Çikolatalı süt olarak amaçlı. Sonrasında eklemişiz.
Evde boşuna Nesquik yapmayın.
Nerolu akım çok güzel bence, bunu sabah her yerde deneyelim. Ye. Soğuk. So good. <laughs> Yesene mi tamamında? Biraz sos.
Şu an ablamın nar ekşisiyle yerde.
Vitaminli bu arada. Vitaminli oldu.
Şunları ezelim ya.
Ezmeyelim lan, onları yiyeceğiz. Hadi yesene. Uzun video oldu bu.
Olsun. Dun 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 sahur ta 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 sahur.
Ezme, niye eziyorsun? Ye direkt.
İyi.
Çok güzel. Sen yapayım mı?
İnanılmaz bir lezzet.
Bu. Şöyle al. Hı?
İnanılmaz bir lezzet.
Oy güleri. İnanılmaz bir lezzetmiş. Çok güzel oğlum. Şimdi şöyle bir güzel sıyırıp senin ağzına vereceğim ben.
Yok ya, ben hastayım.
Ne olacak Milan? Ölecek misin? Allah korusun, gel. Lütfen benim yanımda manifest falan açmayın. Aa, sana vereyim. Hadi hadi ye. Şunu ye. Aynı ıslak kekin sosuna benziyor. <gasps> Vay ramakta.
Dın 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 sahur ta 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 sahur. Tampolino coco bello capibara. Arkadaşlar bakın ablam ne çektirdi babama.
Anneme.
Stitch sever.
Çok seviyorum.
Stitch'in Lilo'sunu sever.
Al aç ağzını.
Yok ya, ben daha yeni.
Emil hadi hadi son lokma sevap sana sevap.
Hayır.
Son sevap.
Bir de şu vardı arkadaşlar.
Boyadım da.
Bu kocaman kağıda minnacık şey.
Nere akımını donduracağınız yere şöyle yiyin var ya, çok güzel.
Hem hasta olmazsın.
Aynen. Çok güzel. Ben bunu deneyin. Abone olun. Görüşürüz. Karşıma yorumlarda geçmiş olsun demeyi unutmayın. Abone olacağım size.
Babam geldi, babam geldi.
Aa, babam geldi.